Herkese merhaba. Bu videomuzda Türkçe dersinden metnin türleri konusunu işleyeceğiz. Sizler zaten 1. 2. ve 3. sınıfta birçok metin okudunuz, gördünüz. Bu dersimizde ise kaç tane metin türü olduğunu ve metinlerin ne gibi özelliklere sahip olduğunu öğreneceğiz. Metin türlerini ikiye ayıracağız. İkiye ayırmamızın sebebi şu: duygu ve düşüncelerimizi satırlara cümleler halinde aktarmak istersek düz yazı metinlerini oluşturmuş oluruz. Ama duygu ve düşüncelerimizi satırlara belli bir uyum içerisinde mısralarla, yani dizelerle aktarmak istersek de bu sefer şiirleri oluşturmuş oluyoruz. Yani ekranda gördüğünüz gibi metin türlerini iki başlık altında toplayacağız. Bunlar düz yazı metni ve şiir. Metin türlerini ikiye ayırmıştık. Düz yazı metinleri ve şiir olarak. Şimdi her iki metin türünden de birer örnek vererek anlamamızı pekiştirelim. Duygu ve düşüncelerimizi satırlara cümleler halinde aktarmak istersek düz yazı metinlerini oluşturmuş oluruz. Ama cümleler halinde değil de belli bir uyum içerisinde mısralarla, yani dizelerle aktarmak istersek bu sefer şiirleri oluşturmuş oluruz. Ekranda gördüğünüz gibi metin türlerini iki başlık altında topladık. Düz yazı metinleri de yine iki başlık halinde toplanır. Bunlar bilgilendirici metinler ve hikaye edici, yani öyküleyici metinler. Öncelikle düz yazı metnine bir örnek verelim. Evet, ekranda gördüğünüz gibi bir metin var. Bu metni beraber okuyalım. Kavak ağaçlarının tepesine yuva kuran leylekler ve artık uçmak üzere hazırlık yapan yavruları ile soğuk havalarla mücadele etmek için hazırlık yapıyorlardı. Anne leylek ve baba leylek nasıl uçmaları gerektiği konusunda yavrularını her gün eğitiyordu. Havalar soğuduğu için bu ormanı artık terk etmeleri gerekiyordu. Bu metinde duygu ve düşüncelerimizi cümleler halinde aktardığımız için bu bir düz yazı metnidir. Şimdi diğer metnimize geçelim. Şimdi sırada örnek bir şiir metnimiz var. Sabah erken kalkarım, kahvaltımı yaparım.
Servisim kapıya gelince annemi öper çıkarım. Öğretmenimi çok severim. Her şeyi ondan öğrenirim. Bana soru sorunca hemen cevap veririm. Evet, bu metinde de duygu ve düşünceler satırlara belli bir uyum içerisinde mısralarla, yani dizelerle aktarılmış. Ve bu metin gördüğünüz gibi bir şiirdir. Düz yazı metinlerini ikiye ayırmıştık. Neydi bunlar? Hatırlayalım. Bilgilendirici metinler, hikaye edici metinler, yani öyküleyici metinler. Biz şimdi bilgilendirici metinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Adından da anlaşılacağı üzere bilgilendirici metin bizlere bilgi verir. Yani okuduğumuz metinden yeni bilgiler öğrenip kültür seviyemizi geliştirebiliriz. Aynı zamanda bir konuda haber edinmek için bilgilendirici metinlerden yararlanırız. Örnek olarak ders kitapları, gazeteler, dergiler verilebilir. O zaman vakit kaybetmeden örnek bir bilgilendirici metin yansıtalım ekranlarınıza. Hazırsanız metnimizi okuyorum. Atmosfer. Atmosfer, dünyayı çepeçevre saran ve en dış olan katmandır. Atmosferde çeşitli gazlar ve katmanlar bulunur. Atmosferde %78 azot, %21 oksijen, %1 de diğer gazlar bulunur. Evet, gördüğünüz gibi bu metin bir bilgilendirici metindir. Çünkü bu metin sayesinde atmosfer ile ilgili bilgiler edinmiş olduk. Düz yazı metinlerine devam ediyoruz. Bilgilendirici metinle ilgili örneğimizi vermiştik. Şimdi hikaye edici, yani öyküleyici metinlere geçiyoruz. Hikaye edici metinleri duygu ve düşünce dünyamızı zenginleştirmek, kelime haznemizi geliştirmek ve eğlenceli vakit geçirmek için okuruz. Şimdi de örnek bir hikaye edici metin yansıtalım ekranlarınıza ve o metinden yola çıkarak hikaye edici metinle ilgili birkaç özellikten bahsedelim. Şimdi örnek bir hikaye edici metin ekranlarınıza getiriyoruz. Birlikte okuyalım. Sonbahar. Yunus ile Yaren parkta oyun oynamaya bayılıyorlardı. Parka gitmeye karar veren iki arkadaş annelerinden izin alarak yolda yürümeye başladılar. Parka yaklaşmışlardı ki Yunus hayretler içerisinde "Yaren, yapraklara bak, hepsi dökülmüş, ağaçlar hastalanmış" dedi. İşte bu metin hikaye edici bir metindir. Şimdi sırada hikaye edici metinler, yani öyküleyici metinler var. Şimdi ekranlarınıza hikaye edici metinleri 3 başlık altında topladık. O görüntü geliyor.
1. Masal, 2. Fable, 3. Hikaye yani öykü. İşte bu üç metin türünü daha inceleyeceğiz ve bunlara birer örnekler vererek daha iyi anlamış olacağız. Masal. Masallarda anlatılan olaylar tamamıyla hayal ürünüdür. Yani gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylar yer alır masallarda. Genellikle tekerlemeyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak diyarlarda bir dev yaşarmış gibi. Masallardaki kişiler olağanüstü kişilerdir ve bu olağanüstü kişilerin doğaüstü güçleri vardır. Masallarda zaman ve mekana yer verilmez. Masal metin türünü daha iyi anlamak için gelin birlikte örnek bir masal metni okuyalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde develer tellal iken, pireler berber iken çok uzak bir diyarda bir ağaç yaşarmış. Bu ağaç o kadar yaşlıymış ki adını, yaşını hatırlamıyormuş. Bu yüzden herkes ona ihtiyar diyormuş. Yaşlı ağaç çok üzülüyormuş. Adını ve yaşını öğrenmeyi çok istiyormuş. Çocuklar, bu metin bir masal metnidir. Çünkü tekerlemeyle başlamış. Yaşlı ağacın çok üzüldüğünden bahsetmiş. Yaşlı ağacın adını ve yaşını öğrenmeyi çok istediğinden bahsetmiş. Tabii normalde böyle bir şey olamaz. Yaşanamayacak bir olay olduğu için bu metin bir masal metnidir. Fable, insan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insan özellikleri verilerek başlarından geçen olayların anlatıldığı kısa yazılardır. Fable'larda genellikle hayvanlar ve bitkiler konuşturulur. Örnek bir fable metni üzerinden bu metni biraz daha detaylı inceleyelim. Tilki aç aç geziyordu. Uzun zamandır hiçbir şey indirmemişti midesine. Karnını doyurmanın bir yolunu bulmalıydı. Düşünmeye başladı. Derken altından geçtiği ulu çınar ağacının üstünden bir karga sesi duydu. Başını yukarı çevirip baktı. Karganın ağzında kocaman bir peynir parçası duruyordu. Bu peynir tilkiyi doyurmaya yeterdi. Hiç vakit kaybetmeden seslendi. Karga kardeş, o mükemmel ses senin miydi? Yıllardır bu ormanda yaşarım. Bu kadar güzel bir ses hiç duymamıştım.
Çocuklar, bu metin bir fable'dır. Çünkü burada tilki kargaya seslenmiş. Ne demiş? Karga kardeş, o mükemmel ses senin miydi demiş. Normalde tilkiler konuşamaz. Bu metinde insan dışı bir varlığa yani hayvanlara insani özellikler yüklenmiş, konuşturulmuş. Bu sebeple bu metin bir fable metnidir. Hikaye edici metinlerin en sonuncusu hikaye yani öykü. Çocuklar, hikayede yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır ve tek bir olay anlatılır. Hikayede yer, zaman, kişi ve olay unsurları çok önemlidir. Zaten bunu önceki derslerimizde sizlere aktarmıştım. Hikayenin unsurları olay, zaman, mekan, kişi yani karakterlerdi. Hikayeler okuyan kişiyi duygulandırır ve heyecanlandırır. Mesela bir hikaye okuyorsunuz. O hikayeyi okurken acaba sonunda ne olacak diye düşünüyorsunuz. Yani hikaye sizleri heyecanlandırıyor. Hikaye metnini daha iyi anlamak için şimdi bir örnek üzerinden gösterelim. Zaman su gibi akıp geçmişti. Mahallemizde ne oyunlar oynardık. Sokakta yaşayan tüm çocuklar neşe doluydu. Paylaşmayı ve sevgiyi bilirdik. En sevdiğimiz oyuncaklarımız bizler için değerliydi. Oyuncaklarımızın kıymetini bilir, onlara asla zarar vermezdik. Şimdilerde bakıyorum da mahallede oyun oynayan çocuklar kalmadı. Çocuklar, bu metin bir hikaye yani öyküdür. Çünkü hikayelerde yaşanmış ya da yaşanabilir bir olay anlatılır. Yer, zaman ve kişi belirtilir ve okuyanı duygulandırır. Bu metin bir hikayedir. Diğer bir metin türümüz şiirlere geçiyoruz. Şiirler okuyucuyu oldukça fazla duygulandıran, hatta coşturan, belirli bir ahenk ve uyum içerisinde mısralar yani dizelerle oluşturulmuş bir metin türüdür çocuklar. Şiirlerin özelliklerine geçelim. Her şiirin bir başlığı vardır. Şiirdeki her satıra mısra ya da dize denir. Dört dizelik kümelere kıta yani dörtlük denir. Şiirin yazarına şair ya da ozan denir. Şimdi sizlere örnek bir şiir metni göstermek istiyorum. Atatürk, düşmanların elinden sen kurtardın vatanı. En yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını. Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep izinden gidiyor.
Sen Türk için her zaman en büyük kahramansın. Damarlarımızda akan eşsiz, asil bir kansın. Çocuklar, bu metin bir şiirdir. Bu şiirin bir başlığı vardır. Başlık Atatürk'tür. Bu şiir mısralardan yani dizelerden meydana gelmiştir. Dört dizelik kümelere dörtlük yani kıta denir. Bu şiir 3 kıtadan oluşmuştur. Bu şiirin ozanı yani şairi Birkan Soylu'dur. Çocuklar, dersimiz burada sona eriyor. Bol bol kitap okumayı ve farklı metinler görmeyi unutmayın. Hoşça kalın.